Maşallah. 2 saniye güzel rakam.
Bak bak altta pazarlıklar başladı şu an.
Şurada bir Atilla.
1 GB sıramı veririm diye.
Ne pazar? Hayda. Diğer adamın alabileceği garanti değil ki.
Gerçekten tam onu diyecektim. Eğer başarılı bir şekilde sırasını aktarabilecekse ben 10 GB vereyim yani.
Yani.
Oyda.
Garantili.
Adam şimdi diyormuş gel Discord'a hadi.
Gel.
KC dağıtımı bitti mi? Hayır bitmedi. 30 tane daha 400 endpoint var artık var ya, herkes kazanır ya. Yani birkaç yayında başa döneriz.
Haşmetli drop'unu aldı bak. Chris Pendant aldı bu arada.
Hadi canım harbi aldı ha.
Kazanamadı.
PP aldı adam.
Haşmetli Knight Royale sırasına girdiysen çık o sıradan şimdi. Yani drop'unu aldı.
<laughs>
Abi adam aldı harbi. Bak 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 Lobo yanıyor şu an. Alev oldu.
Lobo lobo aynen.
Burası beyler alev aldı. Görüyorsunuz işte Kinar boş şeyleri gitti Ares attı. Dolular burada abi.
Ya ne alakası var?
Hayda. Hayda.
Ares'in
Bak Lobo bak görüyor
Hep
ihtiyacı yok.
musun?
yeni sunucular.
Nasıl atıyor görüyor musun? Bak Lobo pendantlar, PP'ler falanlar. Bir lesat atsana şuraya bir 10 tane.
Ya kardeşim hep yeni sunucularım yani. Bu mu yani?
Bir leset atsana ya.
Les mi atayım?
Evet leset at, leset at. Chitin Shield gelecek bak artı 0. Yalnız gelirse şu an kafayı yiyip çıldırmamız yok mu?
Hayda. GM destekli.
Mini mini boss event Knight Royale'den önce.
Hocam Lesat'la doldursana şurayı böyle bir Chitin Shield 0 görelim ya.
Erides gaza geldi.
Bak gelecek hissediyorum. Bir drop var ya. Bir tane drop var burada bir Lesat'ta be. Yapıştır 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 yapıştır.
Sunucular açılalı 3 yıl oldu.
Bir Lesat var be.
Küçük at. Küçük de atıyoruz arkadaşlar. Lesatlar küçük işte. Yani boyutu büyük mü?
Antares at abi küçük olanı.
<laughs>
<laughs>
Yok mu bir tane oradan hemen şey? SSE, M.
Abi şuradan bir Chitin Shield alın da olan düştü sandım ha.
Bir
Alttan Skeleton Belt geçmiş.
harbiden artı 2.
Bir an elim ayağım titredi böyle bir görünce.
Lobo at lobo.
Yok mu TK'dan bir Opal Earring almanız? Warrior'lar ihtiyaç duyuyormuş.
Abi sen şuraya bir tane Fero atsana ya. Ya da Virgin atsana. <laughs> Tertemiz yok etsinler şurayı.
Hayda.
Bir anda mesela şöyle düşünsene, pat diye Virgin geliyormuş.
Gelsin gelsin bir anda hadi. Tam şuraya bir anda
Ummadığın
Heh, gelsin.
gelsin abi.
anda.
Bir anda gelsin Virgin abi. Bak geliyor şu an. Gel vallahi geldi.
Heh, geldi.
Beyler şu an saldırın. Drop bak. Bundan drop çıkmazsa bilin ki <laughs> sıkıntılı.
<clears throat> Kinart gene boş olanı atmış.
Hop. Hop.
Bence bir
Geldi. Sikebelt Gold Bar Gold. Hem de bir kişi aldı biliyor musunuz drop'u?
Allah'tan demedim.
Solo oyuncu aldı. Helal olsun.
Bala bak.
İnanılır gibi değil.
Adam 2 GB'yi kıtlayıp üstüne Sikevelt'i aldı. <laughs>
Bir volkanik attı, herkes ölsün.
Juvente nasıl yılanladı peki?
Baba herkes alttan trolleniyor şu an.
Volkanik atılmaz.
CS attı diye bir oyuncumuz şey yazmış alta. Kendi normalden <laughs> yazmış.
Ha, bir de yazdı değil mi?
<laughs>
Oha oha yazanlar var. Yüzdeyi attı kaptı. Abi adam aldı yani öyle ya da böyle. Yapacak hiçbir şey yok. Adam kıtladı yani. Arena atsanıza harbi. Kinar içeri atsana arenaya ya. Gel gel gel.
Arenaya mı?
Evet evet gel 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 gel.
PK olsun diyorlar.
Gel abi gel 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 içeri gel.
Gel abi gel gel.
Gel gel.
Kesilir mi o boss peki?
Gel kesilir hocam gel gel buraya buraya buraya.
Kesilmez o boss.
Şu an biz Night Royale'i iptal et abi.
İmkanı yok. Dur bir dakika.
<laughs> Direkt bu etkinliği.
Mesela şununla bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Arenada boss gibi.
Oo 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 ne oldu oğlum?
<laughs>
Lan Maradona öldü.
Sanırım sunucuyu birazdan çökerteceğim.
Anıl sen nasıl bir kaos seversin ya.
Abi çok
Şuraya bak.
Hoşuna gitti.
iyi.
Sanırım
Acayip hoşuna gitti.
Beyler çok bundan sonra etkinliği burada.
bu hikayenin kazananı Snake Queen oldu.
<laughs> Bundan sonra etkinlikleri burada yapıyoruz. <laughs>
<laughs>
Hey, harbi.
Arenada boss etkinliği.
Harbi uçtu yani.
Ama yine de öldü bir şey değil mi? Mage'ler burada da kazandı. Uzaktan pıtı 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 vurdular.
He.
Vallahi burada da kazandılar.
Yalnız öyle bir şey oldu ki drop girdi yani yayına. <laughs> O
Hemşerim ilk Nova'lar düştüğü zaman orada
Senin drop hala giriyor yalnız.
yani direkt ilk başta gitti zaten orada yayın. Nasıl drop girdi onu anlamadım.
Arena Legend görevi yaptıracaklar. Evet yani bizim buradaki amacımız sizin Arena Legend görevlerinizi yapmanız. <laughs> Yani
Hadi abi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Atilla içeri geldi bak. Şu arkalara doğru tam şu ortaya atsana. Şeyin olduğu yere buraya kadar gelsinler. Tam şu ortaya bak, dışarıdan vuranlar var görüyorum. VP aldı adam. Warrior Pennant aldı. Ha.
Arenanın içine mi?
Evet evet evet. Bak dışarıdan vuruyorlar görüyor musun uyanıklara bak.
Ha tamam, aynen.
Hadi bakayım.
Taktik yapıyorlar.
Night Royale başlayıp bitiyormuş. Hiç görmüyorum.
<laughs> Biz burada kalıyormuşuz falan.
<laughs>
Yalnız ortalık yemin ediyorum kaos oldu bak. Yapıştır abi şuraya bir tane daha isim isi koy. Daha zor hatta kesilen bir şey koyalım.
En kötü biz keseriz artık.
Tabii ya, en kötü biz keseriz.
Bence kesildi şu an İzilon. Bak kimse fark etmedi İzilon'u.
Nerede kesiliyor? Ben göremedim bile.
Bak kimse fark etmedi İzilon'u.
Oğlum ben bile bulamadım ki Isilyon'u.
Bak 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 kapı önünde
Kesiliyor da nerede?
Nereye attın?
Tam ortada kesiyorlar.
Hocam ben herhalde
Ben de bulamadım.
Canı bir
lens lazım.
Bak sayfa atıyor.
Ha girişte buldum buldum buldum.
Ha, oraya gelmiş oğlum. Ortada dediğin.
He.
Arada Kinar sayfa attı bak.
Kinart'ın ortası bura beyler.
Kinart'ın ortası kaymış.
Kanka ortaya attım. Şey yürüyor.
Kinart sen harbi kimi kesiyorsun arkadan?
Kesiyorlar.
Nova.
Arenada Nova atıyorum ben de.
Nova. <laughs> Abi ya böyle yılan görmedim ben.
Bak bak alttan geliyor killer. <laughs> Oh.
Bak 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 bak. Ya adam.
Hay Allah'ım ya.
Ben İzilon nerede onu göremiyorum. Kesildi mi?
İzliyor gitti.
Kesildi galiba.
Kesildi mi İzilon arkadaşlar?
Kesildi gibi duruyor.
Yalan oldu, yalan oldu.
İzilon'u görmedim ki. Nasıl düştü İzilon orada? O kadar çabuk düşemez bence.
Şey yap.
Bayağı durdu be.
Kinart bir VR atsana şuraya tam dışarıya doğru.
İsilyon.
At.
Bir tane VR at ya. Tamam.
Bir tane daha İzlon geldi bak. Bak direkt o tarafa
Bak.
Hı hı.
çekiyorlar işte.
Arkaya bir tane VR atsan işte onların olduğu yere. Ya da OBA at, şey OBL at.
Ah.
At, at. Bir OBL atsana oraya.
Şu an PC'ler kilitlenecek şu an.
Attım OBL. Geldi mi bakayım? Zıdım diye bir şey çıkacak şimdi. Of ayda.
Ay, ah, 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 ah.
İzlon direkt düştü ama.
İşte şu an kaos oldu. Hop.
Bir de volkanik at tam olsun.
Bak bir de VR lazım buraya abi. VR atsana şu arkaya.
Şu an ekran kartları yandı. <laughs>
<laughs>
Volkanik bekliyoruz Kinart.
Volkanik.
Şu an.
Yalnız OBL yok ettiler ha.
Bak İzlon'u şu köşeye atacağım bu sefer.
At at. Köşeye at, çekemesinler.
Biraz daha böyle uzak olsun.
Köşe.
Aynen. Yaklaşım. Aa, yine direkt gidecek. Hadi, hadi resetlen. Başka yerde olsa resetlenirsin sen.
Hocam yine.
<clears throat>
Vallahi yani şu an yayındayız diye yapıyor bunu.
Heh.
<laughs>
Şimdi oldu.
Hocam bir tane VR'ye bak.
Biraz yaklaşmanız lazım arkadaşlar.
2 dakika. VR'ye bak. Şu an VR. OBL dışında VR bir tane. Şu içlere, meşlerin içine.
Ha, aynen aynen.
Meşlerin tam içine. Şuraya. Bir tane VR koy.
Ha, hepsi ölsün.
Hiç kimse ölmüyormuş. VR ölüyormuş direkt.
Ölür. Ya, yok öyle bir ihtimal yok da.
Aha VR geldi. Hocam. Şu an işler değişti işte bak. Hadi bakalım.
<chuckles>
Bak bak herkes yamuldu buraya bak bak.
Ha, bu hepsi yattı orada.
O şu an yamuldu burası bak.
Yalnız İzlon da arada %50'lere geldi ha.
<laughs>
Orada bayağı parti var.
Şu an dağıl bak, burada dağıldı. Herkes geri geliyor bak. <laughs> Ay, direkt geliyorlar bak. Böyle boss event yapmıyoruz ki. <laughs> Böyle boss event olur yapmış.
<chuckles>
Şu an o dakikaya dolana kadar oyalanıyoruz arkadaşlar.
Şu an 10 dakika Knight'ları bekliyoruz arkadaşlar.
VR toplu vuruyor. Toplu vuruyor tabi. Nova'yı bir koyuyor bak. Herkes patates. Bak direkt sayı azaldı, gördünüz mü?
VR adalet getirdi.
<chuckles> Neyse yarıya
Vallahi harbi.
VR de kesildi bu arada.
inmiş ama volkanik.
VR'yi de kesiyorlar evet. Hem IC hem VR'yi kesiyor. Adamlar yapıyor hocam. Yapıyorlar bu işi. Pres okçular geliyor sürekli bak.
Ondan sonra diyorsunuz ki forumda mage'ler kaldırılsın.
<chuckles>
Allah. Ne öyle saçma saçma konular onlar.
Bak bak kestiler hocam.
VR zaten düşüyor gibi.
VR'yi öldürdüler ya.
Düştü düştü.
Arkadaşlar Nova sayıp atsanıza warrior'ların üzerine. Kesiyorlar izini. Vallahi VR düştü.
Hocam şimdi bak şimdi görsen Nova'ları bak. Geliyor bak.
Seri LR33 oraya.
Hop.
Gelmedi hala.
Gelecek gelecek. İsilyon'u şu an paniklediler. Can azaldı ya İsilyon. İsilyon'a dalıyorlar bak.
Nova bir türlü gelemedi buraya. Aha Isilon birini burada tek attı gitti.
Evet ya, atamadılar.
Bizon resetlenecek mi?
Resetleyecek. Öyle duruyor.
Resetliyorlar galiba.
Bak, resetletmediler.
Geliyor mu reset?
Ay, orada kaldı bak, orada kaldı.
Geliyor mu? Geliyor mu? Meşler de giremedi içeri. Midiler aldı hocam.
Aldılar.
At bir Iron Necklace, coşsun ortalık.
Hadi. Atmadı be.
Bu ses şer. Knight Royale başladı. Hadi bakalım.
Hadi hocam. Gidiyoruz. Şu an buralar yangın yerine dönmüşken biz kaçalım.
<clears throat>